Selamünaleyküm. Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün ev yapımı limonata tarifimi paylaşacağım. Yıllardır yapmış olduğum bir tarif. Çok da güzel oluyor. Masrafsız bir adet limonla bir adet portakalla tam üç litre limonata yapacağız. İçine ne kattığını biliyorsunuz. Ev yapımı limonata gibisi yok. Hemen yapımına başlayalım. Evimde on adet portakalım vardı. on adet limonum vardı. Ben portakalla limonlarımı önceden sirkeli suda yarım saat beklettim. Yeni paketinden açılmış süngerle böyle sürterek portakalla limonlarımızı temizleme işlemini yaptım. Çok güzel bir şekilde temizledik, kuruladık. Ben böyle kilitli poşet aldım ama normal buzdolabı poşetine de koyabilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı. Bir adet portakalımızı alıyoruz. Şöyle baş kısımlarını kesiyoruz. Şu arka kısmını da kesiyoruz. Şöyle ince dilimler halinde keseceğiz. Bir adet portakalımızı dilimler halinde kestik. Bir adet limonumuzu alıyoruz. Limonumuzun da baş kısımlarını keselim. Diğer baş kısmını da keselim. Limonumuzu da ince dilimler halinde keselim. Bu şekilde keserseniz derin dondurucunuzda fazla yer kaplamayacaktır ve daha çok miktarda limon portakal koyabilirsiniz. Buzdolabı poşetimize dilimlemiş olduğumuz limon ve portakalları koyuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Tekrar şöyle bir portakalımızı aldık. Baş kısımlarını kesiyoruz. Bunları kullanmayacağız. Tekrar ince dilimler halinde keselim. Geri kalan limon ve portakalımızı bir adet olacak şekilde buzdolabı poşetlerimize yerleştirelim. Bu şekilde hazırlayalım. Portakal ve limonlarımızı dilimleyip paketleme işlemimiz oldu. Bu şekilde dilimlerseniz eğer derin dondurucunuzda fazla yer kaplamayacaktır ve bol miktarda derin dondurucunuza limon, portakal koyup bol bol tüketebilirsiniz. Çocuklarım çok seviyor. Ben çocuklarıma kesinlikle gazlı içecek içirmiyorum. Zararlı olduğunu çocuklarıma anlattım. Yaz, kış, Ramazan'da ev yapımı limonatamızı tüketiyoruz. Şimdi bu dilimlemiş olduğum portakal ve limonlarımızı derin dondurucuma kaldırıyorum. Limonatamın yapımına başlayalım. Derin dondurucumda olan bir adet portakalım, bir adet limonum vardı. Gördüğünüz gibi çıkaralı beş dakika oldu. Derin dondurucumdan çıkarmış olduğum portakalla limonumu mutfak robotuma ilave ediyorum. Mutfak robotumda o kadar pratik oluyor ki rendelemekle uğraşmadan, kabuğunu soymakla uğraşmadan limonatanızı yapabiliyorsunuz. Tadı da kesinlikle acı olmuyor. Yıllardır tüketmiş olduğum limonata, denemenizi tavsiye ederim. Mutfak robotundan geçirelim.
Bu kadar yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi iyice parçalanmış portakallı limon karışımımız. Bir kabımın içerisine üç litre suyumu ilave ettim. İçerisine robottan geçirmiş olduğumuz portakallı limonumuzu ilave edelim. Ben şekerini önceden koymuyorum. Tamamen herkesin damak tadı farklı olduğu için öncelikle suyumuzun içerisine portakallı limonumuzu ilave ediyorum. Şekerle limon tozumuzu sonradan ilave edeceğim. Püf noktasını kesinlikle kaçırmayın. Şimdi suyumuzun içerisine limonla portakal karışımımızı ilave ettikten sonra saatimize bakıyoruz. beş dakika suda tutuyoruz. Portakalın kabuğu ile limonun kabuğu acı olduğu için eğer suyun içine fazla tutarsanız limonatanız çok acı olacaktır. Tam beş dakika sonra karışımımızı süzgeçten geçireceğiz. Tam beş dakikamız doldu. Hemen süzgecimizden geçirelim. Süzgecin içerisine aktaralım. Bu önemli püf noktasını mutlaka kaçırmayın. Suya portakal ve limonumuzun aromasını bırakması için beş dakika yeterli bir süre. Şöyle kaşığımızla bastıralım. Siz tülbent de kullanabilirsiniz. Süzgecimizden iyice akıttık. Süzgecimizi kenara alalım. Bu aşamada şekerini koyuyorum. Kimi az şekerli limonata seviyor, kimi orta şekerde tercih ediyor, kimi bol şekerli tercih ediyor. Bundan sonraki aşamada tamamen siz damak tadınıza göre ayarlayacaksınız. Tam bir limonata rengi oldu. İçerisine klasik su bardağıyla iki su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Ben bu ölçüye bir yemek kaşığı limon tozumu ilave ediyorum. Limon tozuyla şekerim eriyene kadar bu şekilde çırpıcımla karıştırıyorum. Limon tozuyla şekerim tamamen eridi. Limonatamızı sürahimize boşaltalım. Gördüğünüz gibi görüntüsü olsun, lezzeti olsun. Çok harika ev yapımı limonata yaptık. Tam beş dakikamızı aldı bu limonatayı yapmak. Hem daha az maliyetli hem de çok bereketli oluyor. Bardaklarımızı doldurduk. Geri kalan limonatamızı da sürahimize ilave edelim. Şöyle sürahimizin içerisine de koyalım. Çok güzel lezzetli bir limonata yaptık. Verdiğim püf noktalarına birebir uygularsanız çok güzel lezzetli beş dakikada pratik bir şekilde limonatalarınızı yapabilirsiniz. Tarifimi yapıp denerseniz, yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Yeni tariflerle görüşmek umuduyla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.